Biz Allah nasip etti. Bugün siyez buğdayımızın hasadını yapıyoruz. Verimli bir yıl olur inşallah. Çok zaten Ekim'de siyez buğdayımızı toprakla buluşturmuştuk ve ondan sonraki süreçte de siyez buğdayımızı aralıklarla inceleyerek büyümesini gerçekleşti. Büyümesinden sonra olgunlaşma kısmını oldu ve şu an siyez buğdayımızı hasadını yaptıktan sonra daha sonra taş değirmende katma değer ürünler yapıp Türkiye'nin her yerine göndereceğiz. Çiftçi için önemli bir durum. Çünkü ata tohum siyez buğdayımız 12.000 yıllık geçmişiyle hala İhsangazi'de yapılmaktadır.
Kastamonu İhsangazi Alçelimi Mahallesi Ciğerci Sokak'tan ben Sabahattin Ciğerci. 2025 yılı siyez hasatını yapıyoruz. Bereketli, verimli olur inşallah. Ürünümüzü hasat yaptıktan sonra katma değer ürünleri çevirerek bütün Türkiye'ye satışını yapmaktayız.